Son dönem araştırmalar bize şunu gösteriyor. Aldatma esnasında DNA'lar birbirine karışıyor ve fıtrat bozuluyor. Kendisi için öngörülmemiş, eş olarak tayin edilmemiş bir kişinin DNA'sı kadına karışıyor. Sonra o kadın başka bir erkekle evleniyor ve o adamın DNA'larını taşıyor olduğu halde o adamla birlikte oluyor. Ondan sonra doğan çocukta o daha önce birlikte olduğu adamın DNA'ları söz konusu oluyor. Aynı şey erkek için de geçerli. Erkek bir kadınla beraber oluyor. O kadının DNA'ları erkeğe geçiyor. Sadece erkekten kadına geçmiyor. O DNA'lar daha sonra o kadınla eşiyle den husule gelen o çocuğa da ne yapmış oluyor? Geçmiş oluyor. Dolayısıyla o çocuk hiç ilgisiz insanların DNA'sını ne yapıyor? Üzerinde taşımış oluyor. Tabiri caizse nesil bozuluyor, fıtrat bozuluyor. Böylelikle toplum fesada gidiyor. Böylelikle çocuklar anneye babaya isyan ediyor. Anne ve babalar ya sen kime benzedin böyle, bir damarında bana benzemedi diyor. Niye? Çünkü o çocukta annenin ve babanın işlediği cürmün izleri var.